Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, teklifler kısmına reklam izleyerek paket satın alma gelmiş ve içerisinde gayet güzel ödüller de vardı. Şu anda herhangi bir ödeme yapmadım. Reklamı izledim ve sonrasında paketi başarıyla satın aldınız dedi. Hemen tamama basıyoruz ve ödüllerimizi sizlerle birlikte alıyoruz. 5 tane joker kartı almışız bu tekliften. 5 tane joker kartını şurada suvari eksi 5'miş. Niye eksi 5 oldu bilmiyorum ama onun o eksi 5'lik açığını bir kapatalım sizlerle birlikte. Evet, onun dışında neler geldi? Hemen şuraya bir girelim. Şu anda gözükmüyor mu? Diğer gelen teklifleri şu an göremiyoruz sanırım. İki tane binlik joker kartı gelmişti arkadaşlar. Yani %1000'lik joker kartı vardı. 5 tane, pardon joker kartı demişim. 2 tane %1000'lik şu şans kartı vardı arkadaşlar. Şans kartı kısmına şuradan 6. seviye olan bir karakterimize girelim. Yükselt diyelim. Şuraya girdiğimizde biliyorsunuz buradaki şanslardan geldi arkadaşlar. 2 tane şu %1000'likten geldi. Bayağı da bir joker kartımız varmış. Fakat bunların hepsini kullanmamıza rağmen yeraltı kralı şu anda %28.000 oluyormuş. Onun dışında birkaç tane daha böyle güzel ödül vardı. Fakat diğerlerini şey yapamadım. Net bir şekilde göremedim. Direkt olarak reklamı izledim. O şekilde yani ilk ödül güzeldi. İkinci ödül yine burada günlük teklif şeklinde diyor. 4 tane reklam izlersek veriyormuş buradaki ödülleri. İkinci ödül pek de iyi sayılmaz. Çünkü 2 kat taraftar 15 dakikalık 5 tane joker kartı 15 elmas 15.000 altın. Yani ikincisi çok iyi değil fakat ilk izlediğim reklam gerçekten iyiydi arkadaşlar. Yani ilk teklifin, yani ilk reklamını izlediğim teklif gayet güzeldi. Sizler de buradan sadece reklam izleyerek teklifleri alabilirsiniz. Oyuna yeni eklenmiş. Uzun zamandır bu oyunu oynuyorum ve böyle bir şey hiç görmemiştim. Yani şurada normal olan teklifler var zaten. Yani bunlar teklif değil, ücretsiz hediye olarak geçiyor. Bunları zaten reklam izleyerek alabiliyoruz. Fakat teklifler kısmında bu şekilde teklifleri reklam izleyerek ilk defa alabildik. O şekilde yani burada 4 tane reklama bunları veriyor. Pek de kayda değer bulmadığım için 4 tane reklamı izlemeyeceğim. Fakat ilk reklamı mutlaka sizler de izleyin. Güzel ödüller geliyor. Bir de bir reklam karşılığında sadece öyle bir güzel tarafı var. Onun dışında biraz ödülümüz varmış. Hemen sizlerle birlikte alalım. Penaltı bileti 57 elmas 1x sıradan paket atla diyerek hızlıca açtık.
1000 elmas, 300 zümrüt nereden geldi? Tabii ki takımdan geldi. 10 elmas ücretsiz hediye ediyor. Sanırım bu az önceki tekliften geldi arkadaşlar. Çünkü tam bir gün 23 saat kaldı diyor. Yani büyük ihtimalle diğer az önce reklamını izlediğim tekliften geldi. Tam bir rakam çünkü 2 günde başlıyorsa bir gün 23 saat kalmış olması lazım. Onun dışında sanırım bu da geldi diyeceğim de 23 saat 54 dakika diyor. Yani 6 dakika geçmiş üzerinden. Bu az önceki tekliften gelmemiş olabilir. Tam bilmiyorum. 12 saatlik. Ha, bu günlük giriş ödülüymüş arkadaşlar. Tamam, zaten burada yazıyor. Ona bakmadık. Hatta şuradan bakabiliriz. Buraya girip şuraya geldiğimizde. Evet, en son şunu almışız. 2 saat deneyim puanı 12 saatlik. Bunu aldığımız için bu da bizim bu kutumuza gelmiş arkadaşlar. Ödül al diyelim. 12 saat boyunca 2 kat deneyim puanı kazanabileceğiz bu sayede. Sizlerle birlikte şimdi bir el şey atalım. Penaltı atalım. Sonrasında maçlara geçelim arkadaşlar. Az önce bir hata yaptık. Fark edenler var mı bilmiyorum. Ben buradaki penaltı biletini direkt aldım. Bunu direkt almamamız gerekiyordu. Öncelikle buradaki biletleri bitirmemiz gerekiyordu. En azından hani bir bilet veriyorsa bir tanesini harcamamız gerekiyordu ki buraya biletimiz yansısın. Çünkü günlük maksimum 3 tane biletimiz olabiliyor burada. Marketten satın aldığımızda 4 olabilir. Fakat ödül olarak aldığımızda 3'ün üstüne çıkamıyoruz. O yüzden sizlerin de böyle gelen kutusuna penaltı bileti gelirse mutlaka öncesinde şey yapın. Bir bilet harcayın, o şekilde alın arkadaşlar. Artık kaç tane bilet alıyorsanız o kadar bilet harcayıp ondan sonra kutunuzdaki biletleri alın. Yoksa boşa gider, az önce bize olduğu gibi. Şimdi şöyle bir golümüzü attık mı? Atamadık. Kurtardı. Gerçekten kurtardı. Kötü oldu bu. Biz de şöyle bir kurtarış yapabilir miyiz? Yapamadık. Şunu kurtaramaz diye düşünüyorum. Ama tabii ki doğru yerde durdurmadığımız için top ıskaladı. Kıl payı dedi. Biz kurtarabilir miyiz? Arkadaşlar bu penaltı modunu zorlaştırmışlar mı? Ne yapmışlar ya? Tamam, biz de bir gol atabildik sonunda. 2-1 şu anda. Haydi bakalım. Sol tarafı seçtik. Kurtardık. Gayet güzel. Bunu attık mı arkadaşlar? Hadi atalım şunu. Sal kankam. 2-2 yaptık. Beraberlik.
Geliyor mu? Ne tarafa atıyorsun? Şöyle bir kurtarış daha yapabilecek miyiz? Güzel. Iskaladı. Bir gol daha atarsak çok kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Yanlışlıkla bas çek yaptım. Beklememiz gerekiyordu. Bunu atarsa maç bitti. Kazandı rakip. Güzel. Atamadı. Uzatmalara gidiyoruz. Şöyle bir gol attık mı? Kurtardı. Adamın kaleciliği güzelmiş <laughs> arkadaşlar. Her attığımızı kurtarıyor neredeyse. Bunu atarsa gol. Tamam, bitti arkadaşlar. Maç gitti. Maalesef penaltı modunu sanırım zorlaştırmışlar. Artık eskisi kadar iyi oynayamıyoruz. Hadi bir kere daha deneyelim. Kaybettik. Bir tane win alalım en azından şu penaltı modundan. Başlıyoruz. Bu sefer daha iyi oynayacağız. Az önce ufak tefek acemiliklerimiz olmuştu. Bu sefer olmayacak inşallah. Golümüzü attık. Devam ediyoruz. Şöyle bir sol tarafa atlayışımızı yapalım. Sen ne tarafa atıyorsun? Iskalıyorsun. Gayet güzel. Bir gol daha geliyor mu? Gelsin. Mükemmel. 2-0 yeniyoruz şu anda rakibi. Sağ sol sağ sol. Sağ tarafı seçtik. At bakalım topunu. Çok güzel bir kurtarış yaptık. Bir gol daha atabilecek miyiz? 3-0 yaptık maçımızı. Gayet güzel. Tamam, bunu kurtarırsak maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Ve kurtardık. Maç bizde. Maçımızı kazandık. 3-0 bir şekilde. 6 gol atmışız. Toplam 16 tane madalyayı buradan kaptık arkadaşlar. Gayet güzel. Win'imizi almış bulunuyoruz şu anda. Onun dışında Cup 2024'te alabileceğimiz bir ödül varmış. Şu anlık yok. Zaten ben buna çok da önem göstermiyorum arkadaşlar. Hani ilk bu şey geldiğinde de söylemiştim. Zamanında çoklu ekran yapanlar bizden kat kat öndeler zaten burada. O yüzden dolayı çok da bir önem göstermiyorum ben. O şekilde. Yani tabii ki buraya ödüller geldiği zaman alıyorum ama hani gidip de ekten bir çaba harcadım söylenemez. İşte iki tane efsane paket aç, iki tane kazı kazan yap falan. Onları yapmıyorum. Gerek yok çünkü zaten adamlar bizim kastığımız puanın mislini kasacaklar. Yani en basiti şurada mesela diyor ki şu anda altın boynuzu aç, çelik şövalyeyi aç, alt seviye yap falan filan. Yani zamanda ekran çoğaltmayla 1 milyon, 5 milyon, 10 milyon hatta 50 milyona kadar elmas kasanlar bunları çoktan tamamladığı için buradaki bütün ödülleri alıp bizim kat be kat önümüze geçtiler bile. O yüzden kayda değer düşünmüyorum.
Öyle. Onun dışında şöyle penaltı modunda olan madalya yolu ödüllerine bir bakalım. 22 madalya kazanmışız. Daha buraya gelememişiz henüz. Efsanevi stadyumu açmaya da 300 madalya varmış. O şekilde yani penaltı modunu aslında bayağı bir oynamamız lazım ki şuradaki iki ultra paketi alabilelim. O da bir tık sıkıntı. Yani normal günlük biletlerle 2750 madalyaya ulaşılmıyor sanırım arkadaşlar. Yani biz bir maçtan maksimum 110 madalya almıştık. O da efsanevi stat'taydık. Bir de bayağı bir gol olmuştu o maçta. O sayede alabildik 110 tane madalyayı. Diğer türlü imkansız. O şekilde. Evet, maçımıza başladık. Devam ediyoruz. Maç 1-0. Genç Muhafız'dı sanırım bu karakterin ismi. Genç Muhafız vs Uzay Lordu. Bir gol yetmez. Hadi bir gol daha atalım. 2-0 yaptık maçımızı. Sağ taraftayız. 3-0 yaptık. Ama bu teklif olayı güzel olmuş arkadaşlar. Yani reklamla teklif alma olayı. Umarım ileride daha güzel ödüller getirirler. Yani en azından reklam izlemeye değecek ödüller getirirler. İlk reklamda iyi ödüller aldık. Yani %2000 şans kartı bile gayet güzel. Yani o tarz ödüller olursa reklamları izleriz artık. Ama bu sonraki ödülde pek de reklam izlemeye değecek ödüller yoktu açıkçası. Yani üstelik 4 tane reklam izlemeye hiç mi hiç değmez hem de. O yüzden ben izlemedim. Yani 15.000 altın, işte 5 tane joker kartı falan filan. Yani onun yerine gidip normal sağ üst tarafta bulunan reklamları izlemek bile daha karlı olur diye düşünüyorum. Evet, maçımız şu anda 9-2. Bu maçımızı da bu şekilde almış olacağız. Herhangi bir aksilik çıkmazsa. <laughs> Son 13 saniye. 11'e 2 yaptık. 6, 5, 4. Gol atmayalım, maç durmasın. 1 ve maçımız bitti arkadaşlar. Maçımızı kazanmış bulunuyoruz. Rakibimize bol şans dileyelim ve buradan çıkalım. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Az önce penaltı modundaki bilet mevzusunu bir tekrardan yapalım. Az önce bileti al dedik. Gelmemişti sanırım. Şu an tekrar bir al diyelim. 3 gün 23 saat diyor. Penaltı moduna bir girelim.
Şu anda 1'de 3 diyor. Aldığımızda 2'de 3 diyecek tabii ki. Harcadığımız için. Tekrar giriyoruz penaltı moduna. Evet, 2'de 3 diyor. Yani demek istedim, biletinizi harcayın. Ondan sonra gelen kutusundaki penaltı bileti ödülünüzü alın. Yoksa çöp olur. 10.000 altın, takım kutusu ödülü falan hepsini aldık şu anda. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.